Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ı kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bugün yanımda Miraç var. Hoş geldin Miraç.
Hello and hoş bulduk. Hello guys. And this day um, Umut and me um, played Brawl Stars.
Evet arkadaşlar. Demek istediği şu: Umut'la beraber e, Umut ve ben bugün Brawl Stars oynuyoruz dedi.
E, tam doğrusunu söyledi.
Evet. Arkadaşlar şu an Miraç, bizim seninle isteğimiz var mı?
Efendim. Yok, I D'miz I D lazım.
Tamam, sen sen söyle bana.
Arkadaşlık arkadaşlıklardasın değil mi?
Evet.
Tamam, ben söylüyorum.
Söyle.
P L C
P L C evet.
dokuz
Evet.
Y
Y evet.
dokuz yüz dokuz
dokuz sıfır ay dokuz yüz dokuz nasıl yazıldı? Ha, dokuz yüz dokuz
V.
V. Tamam arkadaş ekle attım.
Aha, davetler kısmından geldi. Umut komutan kabul ettim. Tamam oldu.
Tamam. Ben şimdi seni kabul edeyim. Ay davet atayım sana.
A, A oyun içi arkadaş olmuşuz.
Evet. Benim Edgar'ım on seviye, hiper şarj yapmama çok az kaldı.
Bir, bir level ve be, ya, ya efsane bir star hediyesinden çıkar ya da kendim ödül.
Evet.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. E, elli abonede dediğim gibi e, Chapter üçten vazgeçtim. Çünkü on sekiz yaşından daha büyük ve daha korkunç yani. Bir de çok fazla uzun.
Ve
Ama Miraç çekecek. Miraç çekerken Miraç'ın yanında olacağım arkadaşlar. Lütfen Sema Akgül yazıp Miraç'ın kanalında ziyaret edin. Çok iyi videoları var bende.
evet. on beş dakikadan az video var ve ses iyi gelmiyor.
Arkadaşlar.
Benimle alakası yok.
Evet ve arkadaşlar e, elli abonede e, Poppy Playtime Chapter üç, ikiye devam edeceğiz. Yani o nasıl sıfırlandı? Ben bilmiyorum yani. Siz de e, gördünüz zaten. Ben e, tekrar doğu yerine bastım. Ama oyun beni en baştan attı. Yani siz de gördünüz.
Evet. Tamam. Bir şey değil mi Umut?
Evet.
Umut sana bir şey diyeyim mi?
De kanka.
Ben sen bana bir kere bir videoda noob demiştin ya.
Evet.
Ben aslında kendimi Lazali zannetmiyordum. Ne- neden koydum o ismi söyleyeyim mi?
Neden?
Çünkü kutular zamanında karakter çıkma alanında avantaj sağlarım diye koydum.
Ha.
Yani Lazali ya da Hüseyin Mert falan değilim.
Tamam. Ee, aga. Ben Lili'yi alayım ya.
O sen Lili'yi de mi açtın?
Bak.
Bende de o yok.
Bak ben de ben de e, Otis'i açtım efsanevilerden. Lili açtım. Otis, Lili. Draco zaten vardı.
Evet. Draco'yu açmıştın. Sen de...
Bana savaşçı önerir misin?
Ne?
Savaşçı önerir misin?
Tamam öyle.
Bir de e, knockout oynayalım.
O zaman Amber'ı önerdim aga. Sen Amber'la çok iyi oynuyordun.
En kötü oynuyorum ama neyse. Seni kırmayayım. Hadi oynaya da.
Yes. Acaba video ne zaman olur? Olur.
Ee, yarım saat ya da beş on dakikaya olur.
İnşallah öyle olur Umut.
Miraç bir şey diyeceğim.
De.
Ben şöyle bir pusu yapabiliyorum bak şimdi. Şöyle dökerim bunu, bir basarım ve bazı öldürürüm.
Eyvah.
Abi ben birisini öldürüp birisi Dynamite öldüm.
Ah.
Uy, tek attın.
Yok ettim.
Evet.
Eyvah. Umut Asaf geliyor. Kesin tel...
Olsun Miraç, çekebildiğimiz kadar çekek.
Hayır Asaf git buradan.
Arkadaşlar Asaf geldi, Miraç'ın kardeşi.
Hop git buradan Asaf. Asaf senin yüzünden kaybedeceğim bak.
Anne. Anne. Anne ben bunu isteyeceğim.
Asaf bir git ya. Git bir Asaf ya.
Anne bunu isteyeceğim.
Asaf ya.
İsteyeceğim işte.
Aa orada.
Özlemiş istiyorum.
Uy, ikisine de tek attı.
İstiyorum.
O zaman şuraya geçsene Allah Allah.
Ee,
Umut sen kaç abonesin?
ben yirmi dokuz aboneyim.
Ne?
yirmi dokuz aboneyim.
otuz abone olunca benim yazdığım şarkıyı söyleyeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Miraç kendi kafasından şarkı yazdı ama çok aşırı güzel. Sanki bir yazar yaz, e, şey şarkı yazmış gibi söylüyor.
Evet arkadaşlar.
Miraç bana e, karakter önerir misin?
Okey.
Ee, oğlum ya ne seçeceğime karar veremiyorum.
Lily, Otis ya da Draco. Üçünden birini öner.
Draco çok iyi oğlum be.
Ama Draco da bir seviye. Dur. Çift hesaplaşma oynayalım da hani e, enerji yüklerinden artıyor ya gücü. O dur.
Ne oldu?
Ben benim e, şey altınlarım iki bin otuz iki olmuş. Ben Edgar'a sert inişi alabiliyorum.
Ha.
Onu alacaktım.
Veremem telefonu alsa.
Bir şey diyeceğim Miraç.
Efendim.
Draco'nun menzili ne kadar uzun biliyor musun?
Ne kadar?
Eee şeye kadar. Hani El Primo var ya, onun iki katı.
Ha. Lan Carl peşimde bak Carl. Osururum sana Carl. Bak osur.
Miraç videodayız, öyle deme.
Tamam. A- aha me aha Mace'i de gitti.
Ya ben dokuz yüz sekiz vuruyorum. Abi.
Menz menzili yetti ya.
Selamun aleyküm.
Hadi.
Yes.
Aferin sana.
Aldım.
Helal olsun sana.
on bir kupa geldi. on bir.
Düştüm mahpus damlarına, ölsem çok olur.
Miraç. Miraç.
Efendim.
Ben iki bin dört yüz kupa olmak üzereyim. üç kupa var. Kaldı. Ben Otis'i alıyorum ya.
E, aa, benimle alakası yok. Senin e, hesabın.
Evet. Bu arada yeni güncellemede bir şey fark ettin mi?
Ha, ne? Ha, eski güncelleme.
Evet. E, açılış fotoğrafı eski. Bayağı üçüncü güncellemede falan Brawl Stars çıktığında üçüncü güncelleme.
Hayır. Hayır. Üç, üçüncü güncelleme değil ki. Yedinci güncelleme.
Ha işte o gelmiş. Ama çok güzel işte.
Evet ya. Çok, çok sevi seviyorum ben onu.
Şurada Dyna var. Dyna bana hiç tutturamadı. Abi. Ol.
Lan Larry ile Lawrie seni mi öldürdü? Lan ben bu...
Evet. Dynamike üç kere bomba attı. Kurtuldum. Larry ve Lowry de geldi.
Lan öleceğim. Abdest olacağım.
Bak Dynamike seni dondurabilir.
Abdest... Aa!
Oo!
Hadi. Hadi. <laughs> Ağlıyor. Ağlasın.
Hayır ya, tam ultimi atmıştım. Nasıl ya vurdu?
Ulti, ultiye vursaydın almıştım be.
Tekrar oynadı. Ya.
Bilmiyorum ki söylememiştin ilk baştan.
Normalde. Ben sıfır kupa kaybettim.
Ben eksi beş yedim, ben çok şanslıyım.
Çünkü senin kupan fazla.
Doğru diyor.
Ben bir ara e, çift hesaplaşmada ilk oynadığımda sonuncu olmuştum. Bana dört kupa vermişti.
Sana bir şey diyeyim mi Umut?
Efendim.
Senin, senin kanalda bir fark edilen bir şey var, detay var.
Ne?
O, hani Onur'la değil, Onur, Anıl ve senle çektiğim bir video var ya bana Umut dediğin.
Evet.
O, ha işte e, o videoda e, e, Chapter bir ya da Chapter iki e, çekerken ne demiştin söyleyeyim mi?
Ne?
E, Onur'un bana yardımcı olup konuşmasını istiyorsan istiyorsanız e, like atıp abone olun ve yorum yapın demiştin. E, ama Chapter birde ben sana yardım ettim biliyor musun?
Evet ama ben Onur'la çok az video çektiğim için.
Ha.
Hatta o zaman Onur'la hiç video çek çekememiştim.
Çekmiştin oğlum, o Brawl Stars videosunu çekmeden önce Onur'la Doors çekmiştin.
Al, on... Kanka gitsene, orada enerji yükleri vardı.
Ne? Ben görmedim, ben
Hem de altı yedi tane vardı. Gitme sakın, öleceksin.
kaçıyorum, Abbesuri dansı yaparım. Şimdi oradalar. Like etkinliği bitti, adam like atıp duruyor ya.
Harbi. Aha. Aa şimdi bittiler. Tek yedim abi.
Asıl ben bittim.
Tek yedim ama.
Ya iyi, iyi vurmuştum be. Öl.
Öleceksin. Bari gitseydin.
Zehir, zehire yakındım. Ölme şansım çoktu.
Evet.
Allah şükür bu sefer sıfır kupa yedim.
Oo, iki bin dört yüz bir kupa oldum.
Nar oldun be? Ben bir bakayım sana. Bulamıyorum ki. Aa, Ahmet'in eski hesabını buldum.
Ben sert iniş aksesuarını alıyorum. elli iki altınım kalacak.
Benim.
Alıyorum. Alıyorum. Aldım.
Bende sert iniş varmış ya.
Tamam. Ben Dra ben e, Draco'yu mu, Lily'yi mi yoksa Otis'i mi güçlendireyim?
Senin hesabın, sen yap.
Hayır hayır, ben hepsini de çok seviyorum. Sen söyle.
Seçenekleri tekrar söyle.
Lily, Draco, Otis. Bence Lily'ye çok gerek yok.
Oğlum.
Çünkü Lily kendisi bile çok fazla canı var. Hem de çok vuruyor.
E, Draco güçlenince çok iyi oluyor. Draco'yu yükseltti.
Tamam. Bir kere yükselttim. Bir kere de Otis'i yükselteyim.
Evet tamam okey.
İkisi de bir seviye üste çıktı. Ben şimdi Draco'yu al seçebilirim.
Tamam. En iyi oynadığım karakteri seçtim bu sefer.
Surge! Arkadaşlar ikimizin en iyi oynadığı karakter Surge.
Hatırlıyor musun Umut? Sen bir kere mi koydun, ben Surge'üm. Hiç, hiç ikimiz video çekmezdik ya da ben çekiyordum. E, bir, bir kere ikimiz çok iyi oynamıştık.
Evet, ben elmasları alıp kaçıyordum. Tam ben ölecekken Miraç bir ulti atmıştı. Ee, sonra ben de e, bir kere vurmuştum. E, her, her, herkesi de tek hamlede öldürmüştük beraber.
Evet. Ben ben de onları sinir eden emojileri atıyorum Surge'ün. Ben de Surge'ün neredeyse bütün emojileri var.
Evet. Bende Surge bile yok. Surge çıksa keşke bana.
Çünkü çünkü sırf arkadaşlarımız için hesabını feda ettim.
Evet arkadaşlar, lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Sizin için hesabımı elveda ettim.
Evet.
Burada bir tane bir tane şey var. Draco var. Hem kostümü var hem de max level.
Ya, zıplayacaktım ya. Alt, eksi altı yedim.
Ben eksi bir yedim.
<laughs> Umut o kadar da abartma ya.
Evet, eksi bir yedim.
Ben bin, ben bin duydum, bin.
Ha. Ee, Otis aldım.
Tamam. Oğlum sıkışmıştım. Öf.
Shadow. İşte kaosun güçleri. Shadow. Kirpi Sonic onun ezeli rakibi. Shadow. Kırmızı siyah ve kırmızı kendisi. Shadow. Önüne kim çıkarsa çıksın herkesi yok eder. Dağ taş fark etmez, yıkar geçer her yeri. Shadow. Sonic onun ezeli rakibi. Shadow. Güzel mi şarkı?
Güzel.
Videonun sonunda o şarkıyı açacağım.
Sana bir şey diyeyim mi Umut? Benim de yazdığım Mami Long Legs şarkısını söyleyesim geldi ama otuz abone olmamız gerekiyor.
Evet. Bence yirmi dokuz abone de söyle. E, neden biliyor musun? Zaten bir abone kalmış. O da gelir.
Evet ya.
Sen benim
Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi?
benim benim açacağım şarkıdan sonra sen yaparsın. Hatta ben o şarkıyı şu an açayım.
Tamam.
Ee, ama dur. Hayır. Aa, müziklerim. Oyunun sesini nasıl kısıyorduk, kısıyorduk Miraç?
Ee, ayarlardan kısabiliyordum. Eyvah sana saldırıyor Mister P. Gel lan buraya. Umut'u saldırmak ne demekmiş lan?
Bekle, ben Shadow'u en başta alayım.
Hop. Ben, ben bir mister P'yi öldürdüm.
Ölsene ya. Neyse. Öl, ölme sakın.
Ölmeyeceğim. Elimden geldiği kadar dayanacağım.
Aha ben koltuğa vuramadım. Aa, mister P'nin Bay Sinek kostümü var.
Aa, öleceğim. Lan! Öldürdüm.
Tomar yedi yüz elli üç aldı. Arkadaşlar ben oyunun sesini full kısayım. Şimdi şarkıyı açacağım.
Arkadaşlar Lazali ol, olmayabilirim ama proyum değil mi?
Evet. Ee, bekle ayarlardan e, müziği kapat. Ses efektleri kapat.
Aa Umut.
Tamam. Şimdi açıyorum.
Destansı Umut.
Ha.
Destansıdan şey çıktı.
Ne?
Destansı yazmışlar hediyesinde yüz kredi verdi.
Tamam. Az bekle, ben beni sakın atma.
Merak etme. Hem, hem takımın sahibi sensin. Sen beni atabilirsin.
Miraç at, Miraç şey yapıyorum.
Shadow.
Açtım.
İşte karşınızda kaosun güçleri Shadow. Kirpi Sonic onun ezeli rakibi Shadow.
Ben de pek
Beyaz, siyah ve kırmızı kendisi
ben de pek iyi gelmiyor.
Dur biraz daha açayım.
Shadow. Ölümsüz ve zeki hem de çok yetenekli. Süper hızlı pateniyle yıkar geçer her yeri. Bu kirpinin hızına da yetişemez gölgesi. Her renk zümrütteki güçleri Shadow veren her yerde King onun rütbesi. Zümrüt sayesinde sapsarı parlar. Etrafındaki herkes ondan korkar. Metro Sonic yarasa çok sıkı dostlar. Sakın ona bulaşmayın, çok kötü
Şimdi güzel geliyor.
Evet.
toslar. Shadow. İşte karşınızda kaosun güçleri Shadow. Kirpi Sonic onun ezeli rakibi Shadow. Beyaz, siyah ve kırmızı kendisi Shadow. Ölümsüz ve zeki hem de çok yetenekli. Dağ taş fark etmez, koşar gider her yere. Pala bıyık Robotnik'le başladı proje. Kaos güçleri gelir akla Shadow gelince. İşte Sonic de geldi, başlasın eğlence. Herkes sever bu kirpiyi, erkekler ve kızlar. Süper Sonic sevenler de bu şarkıyla coşar. Sen de bize katılırsan alırız biz Oscar. Hadi sen de söyle benle bu şarkıyı patlar. Shadow. İşte karşınızda kaosun güçleri Shadow. Kirpi Sonic onun ezeli rakibi Shadow. Beyaz, siyah ve kırmızı kendisi Shadow. Ölümsüz ve zeki hem de çok yetenekli. Hadi sen de şimdi videoyu beğen ve kanala abone ol.
Miraç böyleydi, sevdin mi?
Güzel. Üçünü ben aldım, gördün mü?
Gördüm. Hadi şimdi sen söyle arkadaşlar, çok iyi dinleyin Miraç'ı.
Bunu kendi yazdı. Söyle.
Başlayayım mı?
Başla. Üç deyince bir, iki, üç.
Daldı. Kollarım bacaklarım her yerim uzar Mommy Long Legs. İşte kal. O pembe oyunları kusu Mommy Long Legs. İşte karşınızda Mommy Long Legs. Ma, mi, long legs. Kollarım uzun, bacaklarım da uzun. Burnum uzasaydı tam olsaydı. Ama ben bir oyuncağım, burnu, burnum yok. O zaman ne, nasıl nefes alıyorum bu bir büyük bir soru. Beni bir tanı. Göz, göz kapağım siyah olunca delirmişimdir. Kork benden o zaman. Huggy Wuggy'den mi korkmuşum? Bakşibu'dan mı korkmuşum? Smiling Critters'ten mi korkmuşum? Mommy Long Legs'ten korkarmışım. Smiling Critters bana bir şey yapamaz. Huggy Wuggy bile bana yapamaz. Şalatalı. Kollarım bacaklarım her yerim uzan Mommy Long Legs. İşte karşınızda Mommy Long Legs. O, kendisi oyun meraklısı Mommy Long Legs. Ma, Mi, Long Legs. Huggy Wuggy'den mi korkmuşum? Bakşibu'dan mı korkmuşum? Smiling Critters'ten de korka, korkmazmışım. Mommy Long Legs'ten korkarmışım. Herkes korkup beni, herkes görüp beni korkup diyor ki esnek anne bu. Zor bölümü istiyorsan abone olup like at.
Kaybettik.
Ah, let's go. Huggy Wuggy'den kork, korkmaz, korkarmışım. Bak şimdi ama korkarmışım. Smiley Critters bana bir şey yapamaz. E, Deliren Mommy Long Legs'ten korkarmışım. İşte karşınızda Mommy Long Legs. Burnu, burnu yok ama nefes alıyor. Nasıl yapıyor bu büyük soru. Evet. Mami nerede, hadi söyle papi bitsin oyna. Şarkıyı beğendiysen abone olup like at.
Arkadaşlar güzel video, e, yorumlara puanınızı yazın. Ben on üzerinden ben e, yüz üzerinden iki yüz veriyorum. Ben yüzde iki yüz veriyorum arkadaşlar.
Arkadaş.
Sizin puanınız kaç? Ben yüzde iki yüz veriyorum Miraç'a.
Ve ben de senin, ben de senin açtığın şarkıya o kadar puan verdim.
Yüzde iki yüz mü?
Evet.
Çok saçma oldu.
Evet ya.
Hayır.
Orada Angela var. Öl.
Angelo çok ee, zor hedef tutturuyor ama çok hasar veriyor.
Evet, evet.
Oo, abi çok kötü öldüm. Lan.
Brock beni öldürdü, ben de Brock'u öldürdüm.
Benim bir süperim de olsun var ya. Onlar bitti.
Ben, ben de şunları bir üzerine atlayayım öldüler. Aa, Brock'u öldürdüm.
Çabuk koşsanıza. Kutuya koşun.
Ee, Angela orada bekliyor, saldıramıyorum ki. Brock ona yardım ediyor.
Abi bunlar çok güçlü, yaklaşamıyoruz bile.
Pusmamız lazım.
Ben kasaya vurmaya başladım. Biri bana yardım etmeli. Ve Angelo bana saldırıyor.
Miraç.
Ben burada tekim. Yenme şansım yok.
Geliyorum.
Aha Amber yardıma geldi.
Abi ben burada kasayla mücadele ediyorum ama.
Aa ben öldüm. Şimdi Amber saldırıyor.
Miraç öleceğiz. Çok az can kaldı. Öldüremiyorum bunları.
Aa hayır Brock oraya gelme lan. Ya bunları savunmamız imkansız.
Biz, biz rahat öldük bu arada.
Ben savunamadım çünkü kaleye saldırıyordum.
Evet. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Görüşürüz ve...
Hayır dur Umut dur.
Ne oldu?
E, Onur'la çektiğim videoda bir video kayb kaybedilerek bitmezdi. Hani?
Aa doğru. Bizim şartımız vardı arkadaşlar. O zaman şimdi bittiniz.
Evet.
Edgar'ı da seçtim.
Ben de sekiz biti seçeceğim. on sekiz mermiyle kasayı tarayacağım.
Knockout yalnız.
Ha, ben şey zannettim.
Olsun.
Olsun.
Knockout'ları güzelsin. Hadi gel direkt rampadan atlayıp sen sen direkt sık. Ben de arkadan destek vereyim, olur mu?
Olur. İnşallah ölmem ya. Sana güveniyorum.
Tamam gel.
Hadi gidelim.
Üç kişi gidiyoruz.
Hoppa. Aa ben de ölecek. Öldün kanka.
Evet öldün kanka.
Ya Yiğit abi öldün kanka dediğinde hep biri, biri ölürdü. Ama ölmedi, şanslı.
Of abi. Orada ölmem çok saçmaydı. Oha nasıl öldürdün?
Deliye döndüm. Ben buradayım.
Hadi gel. Tomarsın da cidden tomar gibi oynuyorsun. Gördün mü, iki merminin arasından sıyrıldım.
Öleceksin Nita. Aham da öldü. Ben Nita'yı eledim.
Ben de öldüm. Hadi sendeyiz.
Ay bir, bir, bir vursa bittim şu anda. Ay bir ah be nasıl vurdu? Güdümlü mermi kullandı.
Evet. Benim şu an ultim var.
Hadi bunu, bunu da yenmeliyiz. Yenersek video biter.
Evet. Ben şu Mandy çok fena kaşınıyor ama.
Evet ya, Piper az kalsın bana vuracaktı. Hadi Piper öleceksin kanka.
Ben ee, Miraç seni tek bıraktığım için özür dilerim.
Sorun değil, sen onları yenmeye çalıştın sonuçta. Ya Piper şimdi bana bir vursa bittim.
Abi rahat. Oha nasıl ölmüyorsun?
Oo.
Allah'ım delirdim. Lan bu Piper valla ultisini kullanmıyor. Ultisini bir vursa öldüm şu anda.
Galiba tam öleceği zaman basacak.
Olabilir. Aa, uzaklaşmamam lazım.
Miraç kaç kaç, bu zehirden ölsün. Tara tara.
Hayır öldü.
Vur vur ya Miraç ya.
Ya saldıramadım ki şey kullandı.
Babam gelmek üzere hadi.
Eyvah. Arkadaşlar. Arkadaşlar bunu kaybedersek ben noob'umdur.
Evet neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Görüşürüz ve bay bay. Miraç.
Efendim.
Hadi bay bay de.
Bay bay.